2003 yılında TRT yarışma ile eleme sistemini bıraktı. Sertab Erener'e teklif götürdü, İngilizce şarkıda karar kılındı.
Böyle bir yarışmaya katılıp katılmamaya içeride ne kadar doğru bir karardır diye sorgulamam gerekiyordu. O yüzden de bir zaman istedim. Sonra da işte yani bunun üstüne yattım bu fikrin. Hayaller kurdum. Yapılıp yapılamayacağına dair, yaparsam ne olacağına dair. Bir 10 gün sonra da aradım, dedim ki şartlarım şu, böyle böyle şeylerde ortak yürürsek ben yaparım dedim.
Everyway That I Can'in yaratıcısı müzisyen Demir Demirkan'dı.
Sertab Eurovision'a gidecek ve kimse böyle hani bestesiyle ikinci olmasını, üçüncü olmasını istemez Sertab'ın. Hep birinci olmasını ister. Onun için çok aslında bloke edici bir durum yaratıcılığı. Hemen o kadar yani söz <laughs> yazmayı açıkçası. Ben onu olabildiği kadar ileri atmaya çalışıyordum. En sonunda vakit geldi çaldı, yazmaya başladım.
Herkes bir şekilde Eurovision deyince bir geriliyor, bir gerçekten büyük bir sorumluluk ve stres bu. Stresin olduğu yerde de üretim maalesef öyle kolay kolay çıkmıyor. Nitekim bu böyle oldu ve birçok kişiyle çalışmamızdan çok büyük bir verim alamadım. Ben artık yavaş yavaş kelimelerle bir cümle kurabiliyordum ne istediğime dair. Sonra bu cümleyi kurduğumda da işte o süreç başladı Demir'le. Çünkü bir 15-20 dakikada o ben leb demeden leblebi anladığı için Sertab'cığım o zaman bu böyle bir şey falan deyip 20 dakikada bitirdik şarkıyı.
15 dakika çıkan şey işin kemiği, bel kemiği. Yani hangi riff üzerine, akorlar ne, melodi ne, o orası zaten çok hızlı çıkıyor. Genelde pop parçaları çok hızlı çıkıyor. Bu da iyi alamettir.
Sertab Erener çok iyi çalışarak birinci oldu, her şeyden önemlisi. Oyunu kuralına göre oynadı. Yani neydi o? Koreografiyi çok güzel hazırladı. Bizden bir melodinin bir ritmin üzerinde kurguladığı bir melodiyle ve İngilizce bir şarkıyla çıktı. Ve en önemlisi, altını çizmemiz gereken şey, Sertab Erener'in yarıştığı yarışmada, yani 2003 yılında bütün ülkeler aynı anda televoting'e geçmişti.
Demir Demirkan da Eurovision için gayet iş bilir, gayet tüccarca, gayet ilginç bir şarkı kurmuştu. Ve şartlar da uygundu o aralar. Nasıl uygundu? İşte kulaklar oryantal olana açık, Tarkan ve Halet ve Raşit Daha ve diğerlerinden dolayı. Bu arada hem Sertab Erener ve ekibi hem TRT bu işe daha sıkı asıldı.
Bu kez tanıtım için çok yoğun mesai harcandı.
Benle başlayan ama herkesin devam ettirdiği bir şey bu. Yarışmadan önce turneye çıkmak falan ama bence en değerli olan canlı yayının olduğu gün o sahneye çıktığındaki performansı nasıl yaptın?
Bu iş bütçe işi. Tanıtım yapacaksınız. Bütün oy verecek olan bölgedeki radyolara, DJ'lere gideceksiniz. Şarkılar gönderilecek, çalınacak vesaire vesaire. O ekip bunu çok iyi yaptı.
Şimdi bir kere beste çok güzel besteydi bir kere ilk şart. Sertab çok iyi bir şarkıcıydı. Ben her zaman söyledim, Sertab Eurovision'a göre 10 numara büyük bir şapka yani.
24 Mayıs 2003, Letonya'nın başkenti Riga ve yarışma gecesi.
Küçük küçük kısa kısa anlar, tamamını hala demek ki o şokla ya da o heyecanla insan zihnini kaydettirmiyor bir şekilde. Çok fazla bir kayıt yok. Sadece birinci olduğumuzun hissini hatırlıyorum. O merdivenleri nasıl indim tekrar, sonra biz nasıl bir performans çıkardık falan, gerçekten her şey hayal meyal yani.
Everyway That I Can danslarıyla, melodisinde taşıdığı ezgilerle, koreografiyle büyük beğeni topladı, şarkı ayakta alkışlandı. Türkiye, Belçika, Avusturya, Bosna Hersek ve Hollanda'dan 12 tam puan aldı. Toplamda elde edilen 167 puan tarihinde ilk kez Türkiye'ye birincilik getirdi.
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler.
Slovenya'dan 10 points to Turkey lafı geldiği zaman ben Türkiye birinci diye ayağa fırladım. Fırlamışım. Doğal ama bu tepki göstermeniz ve neyi fark ettim biliyor musunuz? O benim önümde platformda olan herkes. Çünkü benim kulübemde daima Türk bayrağı vardır camda. Dönmüş alkışlıyorlardı. Benim şahsımda Türkiye alkışlıyorlardı. Unutulacak bir sahne değil o.
Bana güvendiler. Sonsuz bir güven vardı. O açıdan da beni çok rahatlatan bir şeydi bu.
Ya bizim bir acımız vardı. Şimdi o dindi artık. Ya bu Eurovision çok enteresandır. Hep de böyle saat farkından dolayı geçe kalır. Biz 2 saat ilerideyiz İngiltere'den, işte Avrupa'dan bir saat ileriz falan. İşte oylamaydı, oydu buydu. Eskiden daha uzun sürüyordu. Biz saat ertesi gün okul var, gitmeye çalışıyoruz. Ondan sonra ya sonuncu oluyoruz ya işte sondan 5'e giriyoruz falan. Hakkımız yendi yenmedi falan. Böyle yıllarca süren bir kazanamama hikayesi var orada. Acımızdan kastım bu bizim. Ve kazanmak istiyoruz ya. Kim istemez kazanmak?
Böyle bir Müslüman ve geri kalmış bir ülkenin Avrupa'da var olduğu ve sanıldığı kadar geri olmadığı, sanıldığı kadar da barbar olmadığı, Avrupa'ya seyahate gittiğimiz zaman ilk gördüğümüz yabancıyı ısırmadığımız, bıçaklamadığımız, bunları gördüler.
Türkiye 2003'te Eurovision zaferi travmaya dönüşen eski yarışmaların acısını giderdi. Eurovision'a bakış açısı Sertab Erener'in birinciliğinden sonraki yıllarda nispeten normalleşti.